Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Edebiyatı'nın o en güçlü eserlerinden birine dalıyoruz. Bizi bekleyen şey ne mi? Tutku, aile bağları ve tabii ki denizin o karşı konulmaz çağrısının hikayesi. Hadi birlikte yelken açalım. Şöyle bir düşünün, ya hayattaki en büyük tutkunuz ailenizin en büyük korkusu olsaydı? Ne yapardınız? İşte bu soruyla başlıyoruz çünkü bu hikayenin tam da kalbindeki o büyük çatışmayı, o inanılmaz ikilemi daha ilk andan hissetmenizi istiyorum. Ve bakın bu sözler kahramanımız Mahmut'un annesinden geliyor. Ne kadar güçlü değil mi? Topraktan olanlar toprağa, sudan olanlar denize karışır. Sanki daha ilk sayfadan bize diyor ki bu hikayede iki dünya var. Biri kara, diğeri deniz. Ve bu ikisi asla bir araya gelemeyecek. Evet, denizin karşı konulmaz çekimi. Hadi o zaman hikayenin tam ortasına dalalım. Karşınızda Mahmut. Küçücük bir çocuk ama ailesinin tüm o acı geçmişine rağmen ruhu, kalbi, her şeyiyle denize ait. Mahmut'un dünyası işte böyle bir yer. Diğer çocuklar karada koştururken o gizlice sahile kaçıyor. Çöplerden, atık malzemelerden kendine küçücük bir tekne yapıyor. Ve o tekneyi bir su yalığında yüzdürürken yaşadığı sevinç işte o, paha biçilemez. Hatta o kadar kaptırıyor ki kendini, kağıttan yelkenini üfleyip rüzgarın ta kendisi olduğuna inanıyor. Peki, bu kadar masum bir sevgi neden bu kadar büyük bir korku kaynağı? İşte şimdi işler biraz ciddileşiyor. Mahmut'un ailesinin üzerine bir kabus gibi çöken o trajik geçmişe, o kayıplara bakmamız lazım. Çünkü Mahmut'un ailesinde deniz nesillerdir bir mezar olmuş. Düşünün, dedesi denizde kaybolmuş, amcaları denizde kaybolmuş, ailedeki erkeklerin çoğu denize açılmış ve bir daha asla geri dönmemiş. Geriye ne bir mezar taşı kalmış ne de başka bir şey. Sadece dalgaların yuttuğu acı hatıralar. Ve en taze, en yakıcı yara, Davut dayının ölümü. Olay o kadar ani ki, güneşli pırıl pırıl bir günde herkesin şarkılar söylediği o gelin havasında yola çıkıyorlar ve sonra aniden patlayan bir fırtına, kopan bir bomba, bir tırpan gibi savrulup Davut dayıya çarpıyor ve onu oracıkta öldürüyor. En kötüsü ne biliyor musunuz? Tam 18 saat boyunca o fırtınada cesedini karaya getirmek için savaşıyorlar. Ama deniz izin vermiyor. Rüzgar onları geri itiyor, itiyor, itiyor ve sonunda sevdikleri adamı denizin derinliklerine bırakmak zorunda kalıyorlar. İşte denizin o acımasız yüzü. Ve babasının dilinden dökülen şu cümle her şeyi açıklıyor. Onun ölümüne ben sebep oldum.
İşte bu. Bütün o nefreti, bütün o korkuyu besleyen şey bu. Derin suçluluk duygusu. Bu travma. Hal böyle olunca babası için tek bir sığınak kalıyor. Toprak. Güvenli, sağlam, ihanet etmeyen toprak. Şimdi gelin Mahmut'un hayallerinin karşısındaki o en büyük engele, babasının dünyasına bakalım. Babası için dünya ikiye ayrılıyor. Bir yanda toprak var, ne ekersen onu biçtiğin, seni besleyen, koruyan bir ana kucağı gibi. Diğer yandaysa deniz, ne verdiysen alan, yutan, arkasında iz bırakmayan vahşi bir mezar. Biri hayat, diğeri ölüm. İşte bu kadar net. Ve oğlunu bu ölümden kurtarmak için ne yapıyor? Belki de yapabileceği en sert şeyi. Mahmud'u alıyor, denizden fersah fersah uzakta bir eskici dükkanına çırak olarak veriyor. Kendi aklınca onu koruyor, onu kurtarıyor. Ama kaderin bir cilvesi işte. Babası onu denizden ne kadar uzaklaştırmaya çalışırsa çalışsın, Mahmut tam da o tozlu dükkanda, gölgelerin arasında ruhunun dilini konuşan birini buluyor. Karşınızda Halil Usta, kötürüm kalmış eski bir denizci. Bedeni karaya çakılı evet ama kalbi, ah o kalbi hala engin denizlerde atıyor. Deniz sevgisi içinde bir kor gibi gizli ve yakıcı bir tutkuya dönüşmüş. Ve o an, o eski püskü dükkan bambaşka bir yere dönüşüyor. Bir eskici tezgahı bir anda geminin güvertesi oluveriyor. Sağa sola dönmek sancak ve iskele oluyor. Halil Usta, Mahmut'a sadece ayakkabı tamir etmeyi değil, denizciliğin o kutsal, o sihirli dilini öğretmeye başlıyor. Ve ders başlıyor. Halil Usta'nın sesi yankılanıyor. Allesta tiramola, yani hazır ol. Herkesin nefesini tuttuğu, manevranın başlayacağı o anın komutu bu. Hemen ardından hareket geliyor. Laşka skuta orsalabanda, yani iskotaları sal tam iskeleye. İşte şimdi yelkenler rüzgarla doldu, o hayali gemi dönmeye başladı bile. O ritmi hissedebiliyor musunuz? Ve manevra sürüyor. Mola kontra issapunya. Bu sadece teknik bir terim değil, bu rüzgarla dans etmenin sanatı. Mahmut işte bu şiirsel ve karmaşık dili, ruhunun dilini öğreniyor. Bütün bu gizli dersler, bu fısıltılarla geçen eğitim, hepsi tek bir ana, her şeyi değiştirecek o büyük patlamaya hazırlanıyor. O an bir çığlıkla gelecek. Artık son dersteler. Halil Usta, Mahmut'a bakıyor ve en zor manevralardan birinin komutlarını ezberden saymasını istiyor. Bir sınav anı ve Mahmut hayatının sınavına hazır. Ve o an Mahmut, içinde biriktirdiği ne varsa bütün o tutkuyu, o özlemi, o kimliği tek bir nefese sığdırıyor ve son komutu avazı çıktığı kadar bağırıyor. Aganta burina burinata.
Ve sonra sihirli bir şey oluyor. Tek bir çığlık bir anda koroyda dönüşüyor. Önce Halil Usta gürlüyor aynı komutu, sonra yan dükkandaki demirci, sonra karşıdaki kalaycı. O tek bir denizcilik komutu, bütün sokağın, bütün o zanaatkarların özgürlük marşı haline geliyor. O karanlık, tozlu dükkanlar bir anda rüzgarda süzülen görkemli birer kalyona dönüşüyor. Hayal gücü ve bastırılmış o özlem, herkesi o anki dertlerinden, sıkıntılarından söküp alıyor ve açık denizin özgürlüğüne kavuşturuyor. Peki ne demek bu Aganta Burina Burinata? Aslında bu manevranın bittiğini, yelkenlerin rüzgarla dolduğunu ve geminin artık doğru rotasında olduğunu söyleyen son komut. Ama bundan çok daha fazlası değil mi? Bu, insanın kendi yolunu bulmasının, kendi rotasına girip hayallerine yelken açmasının komutu. İşte bu yüzden size sorarak bitirmek istiyorum. Her hayatın yelken açmak için böyle bir komutu, böyle bir anı vardır. Peki sizinki ne? Sizin agantanız ne zaman gelecek?